Gezegeni kurtarmak ister misiniz? Sandığınızdan çok daha kolay. Kısa mesafeler için araba kullanmanın gezegenimize zarar verdiğini biliyor muydunuz? Bu kısa yolculuklar, havayı kirleten egzoz gazlarını arttırıyor. Ama basit bir çözüm var. Yürüyün veya bisiklet sürün. Hem eğlenceli, hem sağlıklı, hem de ne kadar hızlı bir şekilde etrafta dolaşabileceğinize şaşıracaksınız. Ayrıca sıfır emisyon, gelecek nesiller için daha temiz ve daha yeşil bir dünya anlamına geliyor. Kısa yolculuklar için araba anahtarlarını bir kenara bırakalım ve gezegenimize bir mola verelim. Birlikte büyük bir fark yaratabiliriz. Bir dahaki sefere iki kere düşünün, spor ayakkabılarınızı giyin ve dünyayı adım adım kurtaralım. Hadi, İstanbul'da yürüyüş ve bisiklet yollarını kullanalım, hem sağlığımız hem de çevremiz için.